dokuz Ocak Cuma günü ayın Başak Burcu seyriyle güne merhaba diyoruz. Bugün zihin oldukça aktif, susmak zor, uyumak bile zor olabilir. sıfır iki yirmi iki ile sıfır üç sıfır beş arasında ay boşlukta olacak. Bu kısa süreçte sakinleşip uyumayı deneyin. Yeni bir konu başlatmak için hiç uygun bir zaman değil diyorum. sıfır üç sıfır beşte ise ay Terazi burcuna geçiyor ki enerji değişiyor. Zarafet, denge ve uyum öne çıkıyor. Sosyal ilişkiler, görüşmeler ve orta yolu bulma teması oldukça gündemde olacak diyebilirim. sıfır iki yirmi ikide ise Ay Neptün karşıtlığıyla kafa karışıklığı artabilir. Uyku bölünebilir, zihin dağınık, sezgiler karışık olabilir. sıfır sekiz kırk altıda Ay Plüton üçgeni ile beraber güne güçlü, kararlı ve etkileyici bir ruh haliyle başlayabilirsiniz diyebilirim. sıfır dört on dört kırk birde ise Güneş'in Mars kavuşumu var. Bakın bu Mars yanık. Kontrol kimde? Bu oldukça sert ve baskılı bir kavuşum olacak. Çünkü Güneş otorite, baba, yönetici, devlet büyüklerini anlatırken Mars hareket, öfke, tepki, mücadeleyi anlatacak. Bu açıda hareket etmek istiyorsunuz ama biri sizi durduruyormuş gibi hissedebilirsiniz. Patron, baba figürü, sistem, kurallar, e, sebebiyle e, öfke duyabilirsiniz bir şeyler. Çünkü bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz, izin çıkmayabilir. Sinir sistemi, tansiyon, baş ağrıları oldukça hassas bir dönem olduğunu bu hastalıklar için ifade etmek isterim. Tepkiyle değil, stratejiyle ilerlemek oldukça önemli olacak. yirmi otuz dörtte ise Venüs'ün Jüpiter'le karşıtlığı var ki duygusal ve parasal beklentiler oldukça fazla büyür ama karşılık gelmeyebilir. Büyük harcamalar, büyük umutlar ve büyük hayaller ya da hayal kırıklıkları olabilir. Bu açı şunu aslında bize söyler. Abarttığın her şey seni yorar der. Günün başka açısı yok. Ne diyorum? Gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, akışta kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.